Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydan Doğan hikayesine başlıyoruz. Uzun bir serüven olacak. 5 sezon. Daha önce, bayağı önce, 2-3 ay olmuştur en az. Size hangisinin Lee olarak seçilmesi gerektiği ile ilgili bir anket yapmıştık sizlerle. Ve Max'te karar kıldık. Şimdi bölümümüze geçelim. Ve uzlaşma istatistiğini ve ay ışığı mıydı? Onu takip edeceğiz herhalde. Hikaye başlamak üzere ama önce nasıl görünmek istediğinizi seçin. Ve gözlerimi kanatacak o RC çizimleri. Bunu seçelim. Hangisini seçsem? Hepsi birbirinden beter. Allah'ım. Şunu seçelim. Kıyafetimiz bu, tamam. Yedek kıyafetlere bakalım. Bunu alalım. Yedek saçlara bakalım. Ya bunda kalalım. Daha önce başka bir saç almışım ama. Harika, hikaye başlasın. Bölüm 1. Maskeli Balo. Sonunda bitti öğrenim yılı. Seçim yapmanız gerekiyor. Dikkatli olun çünkü her bir seçiminiz hikayeyi belli ölçüde etkiler. Özgürlük, tatil, pencereden bakmak, aynaya bakmak. Hava harika. Sınavları da geçtim. Erken kalkmaya gerek kalmadığına inanamıyorum. Nihayet uykumu alacağım. Sen alırsın. Tüm sınavları geçtin. Benim daha alttan derslerim var. Çalışsaydın biz mi bıraktık seni? Çok kötü ama işte gazetecilik diplomasını öyle kolayca vermezler. Ne yazık ki. Yardım etmemi ister misin? Unut gitsin, kendim hallederim. Sen bana en iyisi şunu söyle. Biz bugün yıl sonu partisine gidiyor muyuz? Mia sadece bir saniye düşündü. Ya tabii ki onaylamak, eğlenceli olup olmayacağından şüphe duymak. Onaylayalım, parti bizim de hakkımız. Neden gitmeyelim ki? Sınıf arkadaşlarımızla vedalaşmak lazım değil mi? Evet, birçoğu yurttan ayrılacak. Biz ise baş başa kalırız, üstelik erkeksiz. <laughs> Erkeksiz olmasına üzüldüm mü üzülmedim mi anlamadım. Of ya, kapı çalar. Ben açarım.
Selam kızlar, ne haber? Eş, kız bölümünden hemen çık git. Aslında ben bir iş için geldim. Mia, sana bir gönderi var. Kimden? Hiçbir fikrim yok. Bu arada çok iyi görünüyorsun. Yürüme be bize. Kes, ver şu kutuyu. Oda arkadaşı genç adama kur yaparken Mia gönderisini alıp pencereye yaklaştı. Garip, kutuyu sallamak, ellemek. Yalnız ne kadar saçma <laughs> seçimler var. Niye kutuyu sallayalım, elleyelim, açalım işte. Çok hafif ama içinde kesinlikle bir şey var. Merak ettim, kim göndermiş? Orta boyda bir kutu sıradan bir kargo kağıdına sarılıydı. Fakat ne bir mühür ne de gönderen ismi vardı üstünde. Mia kağıdı yırtıp kutuyu açtı. İçinde bir kartpostal ve bir maske vardı. Maskeli balo. Vampirlerin olduğunu nereden çıkardın? Bu ne saçmalık. Kıyafet serbest, girişler maske olması şartıyla ve adres. Mia, ne var orada? Kimden? Kendin bak. Enteresan, bu akşam hem de. Evet, ben oraya gideceğim. Korkmuyor musun? Davetiyenin kimden geldiği bile belli değil. Merak etme, muhtemelen cosplay gibi bir şey. Ayrıca korksak ne olacak? Hikayenin başlaması için ana karakterimizin bir yerden bir yere gitmesi gerekiyor. Hatırlıyor musun? İlkbaharda hukukçular korsanlı parti düzenlemişlerdi. Ha evet, neydi ismi? Sis içindeki yelken. Aa, siste yelkenlere gönderme yapıyorlar. Aynen doğru. E peki ben ne olacağım? Sınıftakiler. Kusura bakma. Neyse, ben de maskeli baloyu tercih ederdim. Durun durun Mia, sen kaytarmaya mı karar verdin? Bizimle gel. Birçok insan bu akşam seni görmek ister. Genç adam ellerini Mia'nın omuzlarına koydu. Temas sevmiyorum, çek ellerini. Birileri onun direncini, ruhsal gücünü, karakterinin sertliğini artırır. Diğerleri diplomasisini, uzlaşma yeteneğini, albenisini ve mantığını geliştirir. Arkadaşlar normalde ben burada gücü tercih edecektim ama yorumlarda şöyle şeyler söylendi. Çok fazla güçten giden oldu. Sen de uzlaşmadan gidip bize bunu gösterebilirsin tarzı. Benim de kafama <laughs> yattı ve uzlaşmayı tercih ettim ki ben daha önce bunu öylesine oynadığımda da çoğunlukla uzlaşma seçeneklerini seçiyordum. Elmas için oynuyordum. Eş, utanmazın kolunu ittirmek, geri çekilip kavga çıkarmamak. Dokunma bana, hiç gerek yok. Böyle yaparsan kavga ederiz. Peki, ben sadece düşündüm ki biz... Hadi, gitmen lazım. Akşam görüşürüz. Trisha Ashton'u, neyse işte, kapı dışarı edip Mia'ya döndü.
Ne salak, iyi misin sen? Hem de çok iyiyim. Davetiyedeki adresi gördün mü? Neresi olduğunu biliyor musun? Yok ama eminim internet biliyordur. Çok komik. Akşama kadar ne yapacaksın? Uyurum. Şimdi mi? Daha yeni sabah oldu. Gece ne yaptın? Yani bütün gece eski sevgilinle mi yazıştın? Hı hı, affetmemi istedi filan. İnşallah affetmedin. Eski sevgilinse vardır bir sebebi. Ama ben en ufak taviz vermedim. He tabi, tüm gece boyunca. Aynen. Salağım ben değil mi? Yok, sadece çok safsın. Akşam görüşürüz. Evet hadi sıkma canını. Hazırlanmışsın. Neredeyse. Bluz ve etek. Gömlek ve şort. Ben bluz ve eteği daha çok beğendim. Lise öğrencisi gibi olduk. Şık ama kasıntı değil. Ne dersin? Etek tek kelimeyle harika. Seninle gelmediğim için bana gerçekten kızmıyorsun değil mi? Gerçekten. Yık oraları. Göster onlara gerçek eğlence ne demekmiş. Sen de bir köşede oturup kalma. Efendim? Ya kokteyller ya da genç adamlar. İkisinden biri. Anneciğim ben kocaman bir kızım artık. Hadi bay. Bir şey olursa ara. O odadan çıkınca Mia hazırlanmaya devam etti. Bir kez daha aynaya baktı. Makyajını kontrol etti. Maskenin yerinde olup olmadığına baktı. Her şey mükemmel. Gidebilirim. Genç kız odadan çıktı. Görelim bakalım neymiş bu vampirler. Gotikler falan mı? Veya gerçekten cosplay elemanları. Bir cemaat falan olmasın da. Dışarıya çıkınca Mia adresteki yere nasıl gideceğini düşünüyordu. Otobüsle gitmek, taksi çağırmak. Otobüsle gitmeye çok üşeniyorum. Kendimi ara sıra şımartabilirim. Çok beklemeye gerek kalmadı. Mia gelen arabanın içine oturup heyecanlı bir şekilde nefes aldı. Genç kız taksi camından şehrin gece ışıklarına bakıyordu. Gizemli şeyler hakkında düşünüyordu. Ay, maskeler, vampirler. Ya biz bir davetiyeden nasıl vampirlere geldik? Bana da gelse bir maskeli balo, vampirsel bir şey düşünmem herhalde. Benim mi kaçırdığım bir şey var? Çok garip tüm bunlar ve çok romantik. Bunları sesli bir şekilde söyledi. Taksici de sanki tam bunu bekliyordu. Hava hakkında sohbet açtı. Ay, sohbetten kaçınmak, sohbeti devam ettirmek. Siz buralı mısınız? Şoför güneyliymiş. Mia öğrendi ki Teksas'ta rodeo resmi bir spor dalı statüsüne aitmiş. Dünyanın ilk hamburgeri Teksas'ta yapılmış. Neyse ki taksi kısa bir süre içinde gereken yere ulaştı. Camın arkasında park vardı.
Genç kız etrafını inceleyerek arabadan indi. Galiba burası. Uzaktaki evin yanında belirsiz gölgeler uçuşuyordu. Hafif bir rüzgar esti. Mia ürperdi. Biraz korkutucu burası. Kollarıyla omuzlarını tutan genç kız sokak lambasının ışığı altına girdi. Bağırsan da kimse duymasa, etrafa bakınmak, kararlı bir şekilde eve doğru yürümek. Mia patikada birkaç adım attı ve arkasından birinin ona baktığını hissetti, döndü. Kimse yoktu ama içinde kötü bir his kaldı. Ya sen korku filmi gibi ama ana karakter de hep salak. Şuraya gidilir mi? Saçmalık, arkama hiç bakmayacağım. Bana öyle geliyor, hepsi bu. İyi cesaret var gerçekten. Eve bak. Perili köşk gibi. Mia toparlanıp eve doğru yürüdü. Bir anda. Mia kafasının tam üstünden gece kuşu geçti. Ay anneciğim. Ya kim beni dürttü buraya gel diye. Şimdi onunla eğlenmek vardı. Oradaki karanlıktan kimse bana saldıramaz. Hem orası karanlık bile değil. Evden sesler geliyordu. Birinin kahkahası duyuldu. Mia'nın korkusu hemen geçti. Hayaletler ve sapıklar kahkaha atmaz diye düşünüyorum. Yani en azından bu şekilde gülmez. Gülme sesi tertemiz, tiz ve coşku doluydu. Mia evin başka tarafından bir grup insanın yaklaştığını gördü. Maskeli genç adamlar ve kızlar. Birileri ona el salladı. Al işte, her şey yolunda. Sabah cinayet haberlerinde çıkmayacağım. Hey. Aha, gördün. Korkuttun beni. Evime saçlarım beyazlamış döneceğim. Niye yeşilliklerin içinde saklanıyorsun? Affedersin, maskeli baloya mı? Peki masken nerede? Drakula gibi görünüyorsun. Halbuki davetiyede kıyafet serbest denmişti. Ya boş ver. Biz arkadaşlarla öyle daha eğlenceli olur diye düşündük. Kostümümü beğendin mi? Yani pek değil. Beğendim galiba. Solgun ve ürkütücü olması gerektiği gibi. Tam genç bir Drakula gibi. Teşekkürler. Şatoma hoş geldin. Bu ev senin mi? Cidden. Değil aslında. Şaka yaptım. Baloyu kim organize etti onu bile bilmiyorum. Anladığım kadarıyla davetiyeler farklı farklı insanlara gitmiş. Bu evle ilgili hiçbir fikrim yok. Hatta içinde biri yaşıyor gibi de gözükmüyor. Ev gerçekten de pek yaşam dolu değildi. Eskimiş, dökülmüş hep. Ama çok havalı, dış cephesi bir tadilata bakar. Peki içi nasıl? İçi süper. Sana gösterirdim ama arkadaşlarımı bekliyorum. Neyse gerek yok. Demek istediğim. Evet. Sen bayağı hoşsun aslında. Teşekkür ederim. Burada yalnızsan daha sonra seninle buluşsak olur mu? Yanlış anlama, sadece konuşmak için. Bilemedim, düşünmem lazım. Sanmıyorum. Harika, o halde görüşürüz. Tamam, ben eve gireyim. Maskeni taksana. Mia maskesini takıp içeri girdi.
Mia ne kadar cesaretli. Hiç tanımadığı bir yerde partiye gidiyor. Hiç tanımadığı insanlarla konuşuyor arkadaşıymış gibi. Adam çok değişik. Yani bence değişik. Ben öyle biriyle konuşmak istemezdim. Dışarıdan eski püskü görünen evin içi oldukça güzel döşenmişti. İçinde büyük bir şömine ve görkemli mobilyalar vardı. Çok kalabalık, güzel. Demek ki sıkıcı olmaz. Evet, neyle başlamalıyım? Yemek olayını öğrenmek, etraftakileri süzmek. Etrafı bir süzelim bakalım. Kim neymiş? Şöminesi olan salonda gençler vardı. Partilerde hep olduğu gibi genç kızlar ve genç adamlar küçük gruplar halinde sohbet ediyorlardı. Mia'nın parkta gördüğü gençler yine gülüyorlardı. Tüm bunların yanı sıra ortada bir tuhaflık vardı. Kimse sarhoş değil ve birçoğu çok mütevazi davranıyor. Her bir partiyi mahveden o sümüklüler yok. Bu güzel bir şey ama hiçbir şey mükemmel olamaz. Salona yeni giren çiftin abartılmış hareketleri dikkat çekiyordu. Ya kız şey gibi giyinmiş. Bu çoraplar korkunç ötesi. <laughs> Maskesi ne kadar çirkin. Bu çocukta tam sinsi tipi var. Gece daha yeni başlıyor. Kapris yapma. Söz veriyorum bu gece çok eğleneceğiz. Genç adamın sesi yüksek değil ama netti. Bu şekilde kendine güvenen güçlü insanlar konuşur. Ne tuhaf insanlar. Herkesin önünde öpüşüyorlar. Ne? Mia'nın buna şaşırması peki. Mia kendine şarap koyup genç çifte bir kez daha baktı. Fakat kabul edelim, çok karizma bir çift. Sadece aşırı çok pudra kullanmışlar. Her ikisi de. Makyajını abartmış kızın kulağı iyi duyuyormuş. Kırmızı maske anında döndü. Bir sorun mu var? Kaba cevap vermek, kavgayı önlemek. Yok, her şey yolunda. Umarım öyle de devam eder. Gecenin tadını kaçırmak istemem. Sorun kalmadı. Siyah maskenin kız arkadaşı Mia'ya bir şey diyecekti ama o anda fikrini değiştirdi. Bir saniye sonrasında ise genç adamın omzuna sürtünüp gülümsüyordu. Kızma bebeğim, bir daha olmaz. Ben kızmıyorum ama sen... Genç adam Mia'ya döndü. Tadını çıkar, eğlen. Daha görüşürüz. Fakat Mia nedense son sözlerini hiç beğenmedi. Şu ikisi görmek istediği tipten insanlar değillerdi. Şu salak kız yüzünden muhtemelen. Böyle salaklarda erkekler ne bulur? Yani şey dışında. Mia'nın buradaki iki cümlesi beni çok rahatsız etti. Hem herkesin nasıl diyeyim? Hem herkesin içinde öpüşüyorlar deyip yadırgamasında, çünkü RC'nin, MC'lerinin, ana karakterlerinin aşk hayatlarını biliyoruz az çok. Bir de yani burada iması hoş değil. Mia biraz şarap içip tatsız karşılaşmayı kafasından attı. Ve kesin bir şekilde zamanı eğlenerek geçireceğine söz verdi. Bir gezineyim.
Evin dışı karanlık değildi. Pencereden yeterince ışık geliyordu ve genç kızın gelirken yaşadığı korku artık kalmamıştı. Zaten çok kısa süre yalnız kaldı. O, yine sen. Sen de bizi takip ediyorsun ha. Vampir bir parti için pek de kasvetli değil, değil mi? İşte biz de bunu düzeltmek istiyoruz. Biz? Arkadaşlarla biz. Herkese bir oyun teklifimiz var. Ne oyunu? Buradaki herkes vampirlere ve insanlara bölünsün ve kendilerine düşen rolleri oynasın. Vampirler kan içsin, insanlar hayatta kalmaya çalışsın. Ne dersin? Oyun ayağına insanları yiyeceksiniz. Avcı olmayı tercih ederim. Ben avcı değilim. Kan isterim. Anlıyorum. Herkes mi oynuyor? Neredeyse. Bazıları çok sıkıcı çıktı ama çoğu okey. Peki ya senle ben bu gece? Fikrini değiştirmedin mi? Biliyor musun, bana parkı göstersene. Affedersin, değmez. Aa, iması o muymuş? Ben de arkadaş olacağız sandım. Ben oyun oynamaya gidiyorum. Kızma, fena değilsin. Sadece bu akşam pek modumda değilim. Hiç sorun değil. Bunun gibi yavşamalar sıkıcı ve bayattı. Mia oyun oynamaya gitti. Bakalım ne kadar ilerlemişiz. Evin içinde insan sayısı azaldı. Herkes oynamaya gitti herhalde. Peki kimin kim olduğunu nasıl anlayacağım ben şimdi? Sanırım vampirlerin köpek dişleri yoktur. Demek ki sohbet etmek gerek. Şuradaki vampir değildir. Mia pencerenin yanında sade bir gri maskesi olan genç bir adamı fark etti. Parka bakıp bir şeyleri düşünüyor gibiydi. Genç kız yabancıya yaklaştı. Selam. İyi akşamlar. Ay Victor. Arkadaşlar her an rotam kayabilir. Benim Max olduğumuza ikna edin. Genç adam dönmedi. Camdaki kendi yansımasına veya parktaki bir şeye bakıyordu. Fakat Mia başka bir şey düşündü. Bu gece tuhaf bir sese ikinci kez denk geliyordu. Daha önce bu tür sesler hakkında okumuştu. Hipnoz edici kadife sesler. Ama her zaman bu tür tabirleri güzel laf olsun diye kullandıklarını düşünüyordu. Eğer sen bir insansan o halde benimle gelmek zorundasın. Zannetmiyorum. Sesinin rengi yünlü kazağın sıcaklığını andırıyordu. En sevdiğin kalın battaniyeyi, yumuşak yosunu. Ben vampirim ve bana direnemezsin. Cidden mi? Mia'ya daha yeni dönüp baktı. Genç kız bir an nefes alamadı. Sesiyle beraber gözlerinin de çok acayip olduğu maskenin deliklerinden bile belliydi. Hiçbir şekilde. Üzgünüm ama ben oynamıyorum. Bu olayları ben de pek sevmem. Buraya nasıl geldin? Taksiyle. Ay pardon, neyi kastettin? Bunu kastetmedim. Davetiye ve maske aldım. Kimden olduğu belirsiz. Sen biliyor musun acaba tüm bunların kimin fikri olduğunu? Biliyorum ama önemi yok. Genç kız bir şey daha söylemek istediğini fark etmiş gibiydi. Ama genç adam susuyordu. Neyse, gideyim ben. Uzaklaşırken Mia kendini hala gri maskeyi düşünürken yakaladı.
Yine şiirsel benzetmeler geldi aklına. Derin, dipsiz, büyücü. Trisha bu tür durumlarda vay anasını ve ne şeker şeymiş filan der. Koltuğun içinde Mia genç adamla bir genç kızı gördü. İşte bunlar oyundan çok keyif alır. Genç adamın kucağında oturan gece elbiseli kız herhalde vampir rolünü üstlenmişti. Genç adam boynundan ya ısırıyor ya da öpüyordu. Galiba çocuklar biraz abarttılar. Genç adamın boynundan kan aktı ve gözleri devrildi. Fakat ikisi de bunu önemsemiyor gibiydi. Mia bir anda endişelendi. Oynamak filan istemiyorum ben. Kan görmeseydim iyiydi. Genç kız sakin bir yer bulmaya karar verdi. Hala duruma ayılamamamız peki? Kimsenin olmadığı bir oda buldu. Böyle bir evi kim parti için verir ki? Mobilyayı bozabilirler mesela. Neyse, çok ünlü bir gazeteci olacağım zaten. Çok zengin olacağım ve ben de bu tür şeylere önem vermeyeceğim. Partinin gürültüsü azalıyordu. Pencereden misafirlerin dağıldığını gördü. Burada güzel kitaplar olmalı. Mia raflara yaklaşıp yazar isimlerini okumaya başladı. Tabii Shakespeare olmayan bir kütüphane odası olur mu? Sıkılıyor musun? Geldi şeytan. Mia birden arkasını döndü. Girdiğini duymamışım. Korkuttun mu? Pardon. Korku tadını sevmem. Kırmızı maskeli kız yavaş yavaş Mia'ya yaklaşmaya başladı. Onun bu yavaş zarif hareketlerinde tehdit de var gibiydi. Mia kötü bir önseziye kapıldı. Bilinç dışı ama çok gerçek. Bilemedin, rolümüz aynı. Yani burada avlanacak kimse yok. Evin orasında ara. Sakın bana ne yapacağımı söylemeye kalkma. Kırmızı maske bir sıçrayışla Mia'ya doğru zıpladı ve onu duvara yapıştırdı. Kafayı mı yedin sen? Gerçekten çok korkmuştu. Çığlık atacaktı. Fakat deli kız Mia'nın ağzını kabaca eliyle kapadı. Kapa çeneni. Mia onun gözlerinde anormal bir parlaklık gördü. Hap falan mı attın sen ya? Kırmızı maske ağzını açıp dişleriyle Mia'nın boynuna doğru uzandı. Bir git ya. Kafası karışan Mia ne yapacağını bilemedi. Deli kızı üstünden atmaya çalıştı. Fakat o şaşırtıcı bir şekilde güçlü çıktı. Aynı başarıyla Mia'yı duvara itmeye çalışabildi. Bırak. Rica ederim bırak. Sakinleştirmeye çalışmak. Dur, sakin ol. Duyuyor musun? Mia ellerini kırmızı maskenin göğsüne dayadı. Polisi ararım. Fakat kırmızı maskeli kız Mia'nın sözlerini hiç kale almıyordu. Pat. Odanın kapısı büyük bir gürültüyle açıldı ve kırmızı maske arkasına baktı. Yardım et bana. Kafayı yedi bu. Kapıyı açan gri maskeli genç adamdı. Heh, geldi ruh ikizi. Gördüğü sahne karşısında çok canı sıkılmış gibi yüzünü buruşturdu. Aa, pardon, ben kırmızı maskelinin <laughs> sevgilisi sandım. Git buradan, evine dön. Genç adam Mia'ya hitap ediyordu ama kırmızı maskeye bakıyordu. Bu işe burnunu sokma yakışıklı. Bırak onu. Deli kız Mia'yı bırakmadı ama baskısını biraz olsun azalttı.
Mia için sözünü tekrar etmeye gerek kalmadı. Serbest kaldığı an odadan koşarak çıktı. Tımarhane. Ruh hastası. Salonda deli kızın arkadaşı duruyordu. Tek başınaydı. Mia ile siyah maskeli genç adam göz göze geldi. Selam. Mia onun bakışını hiç beğenmedi. Mia dışarı fırladı ama orada da kalan misafirlerden hiç kimse yoktu. Gidiyor musun? Çok erkencisin. Üf, bir peşimizi bırak ya. Siyah maske Mia'yı yakalayıp omzundan tuttu. Mia öyle bir şey daha önce hiç yaşamadı. Korkudan kıpırdayamıyordu bile. Bu tip onu deli kız arkadaşından bile daha çok korkutuyordu. Lütfen bırak beni. Salak mısın sen? Benden korkma. Ama o korkuyordu. Genç adam sakindi, tehdit etmiyordu. Fakat yine de dehşet vericiydi. Korku Mia'yı felç etti. Midesi kalktı. Mia bayılacak gibi oldu. Fakat yere yıkılmadı. Siyah maske onu çok sıkı tutuyordu. Yeter! Mia yavaş yavaş kendine geliyordu. Başı hala dönüyordu. Yapışkan bir soğukluk hissi iğrenç bir şekilde sardı onu. Bırakın onu. Evden kırmızı maske çıktı. Bu pislik kaçmak istedi. Yine mi sen? Genç adamların ikisi de kırmızı maskeyi fark etmemiş gibiydiler. Birkaç saniye boyunca birbirlerinin gözünün içine baktılar. Sonra siyah maske sessizce kafasını onaylayarak salladı. Tamamdır. Oh, sözü de geçiyor. Hızlıca defolup gitmek, gri maskenin arkasına saklanmak. Ama bana eğleneceğiz demiştin. Kapa çeneni, daha buluruz kiminle eğleneceğimizi. Ay okuyamadım. Kırmızı maske hemen sustu ve arkadaşının omzuna yaslandı. Affet, kızma. Kızmıyorum ben. Ya sen neyi bekliyorsun? Soru Mia içinde. Ben onu yolcu ederim. Deli çift evin içinde kayboldu. Ne oluyor? Önemli bir şey değil. Yani tüm bunlar normal mi sence? Kim onlar? Polisi aramamız lazım. Bulaşma. Gel ben seni taksiye bindireyim. Ya onların kafaları iyi. Bana ne yapacaklardı? Polis sana bu konuda yardım edemez. Bunlar önemli insanların bebeleri mi yoksa? <laughs> Onun gibi bir şey. Unut gitsin. Sen o kızın gözlerini gördün mü? Böyle bir şey kolay kolay unutamazsın. Gerçekten de dişlerini boynuma geçirecek sandım. Konuşma. Ne? Ya sen? Genç adam sakınmadan Mia'ya sinirli sinirli baktı. Genç kız bozuldu. Yapabileceğin en iyi şey tüm bunları unutmak. Ama seni unutamayız belki. Bu çocuk özel biriydi. Mia duygularını başka türlü ifade edemiyordu. Bir dakika. Ne var? Parti neden bu kadar erken bitti? Biz ayrılırken misafirlerden hiçbirini görmedim. Sıkılmışlar herhalde. Sana ismini sorabilir miyim? Maskeni çıkarmanı rica edebilir miyim?
Olmaz. Altı üstü bir isim ya. Madem seni sinir ediyorum, neden bana yardım ettin? Ben de kendime aynısını soruyorum. Yine de teşekkür ederim. Bana ilginç gelmiyor. Ne, ya sen? Seninle konuşmak. İleride kapımıza kul köle olacaksın da işte. Susarak parktan çıktılar ve Mia taksi çağırdı. Arabayı beklerken biraz daha konuşmak istiyordu. Ama ne söyleyeceğini bilmiyordu. Genç adam çok tuhaf davranıyordu ve bir şey açıklamak istemediği belliydi. Sonra araba geldi. Tekrar teşekkür ederim. Genç adam cevap vermedi. Arka kapıyı açıp Mia'nın arabaya binmesine yardım etti. Korku hissi gitmişti. Mia neredeyse kendine gelmişti. Gri maskeye kızacak kadar kendine gelmişti. Zar zor konuşuyorsun. Sonra son derece kibar davranıyorsun. Sen kendin ayık mısın ki? Genç adam sustu ve Mia hiç cevap vermeyeceğini düşündü. Kibarlık falan değil. Olması gereken görgü kuralları. Zar zor da konuşmuyordum. Bizim seninle konuşacak bir şeyimiz yok. Hepsi bu. Araba hareket etti ve kısa bir süre içinde hızlandı. Fakat parkı geçmeden önce ağaçların arasında Mia kırmızı maskeli kızı gördü. Kız dik dik Mia'ya bakıyordu ve onun bu bakışı hiç iyi niyetli değildi. Ay sapık gibi peşimize mi dadanacak bu? Ve birinci bölüm bitti. İkinci bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.